Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Spike Rush'ta, Valorant'ta Spike Rush'ta milleti trolleyeceğim. Hatta bu sesle. Abi bir dakika baş, hemen başlayayım. Şimdilik yeter. Bu sesle milleti trollüyorum. Ve öyle yani. Evet. Karşıda feedleyeceğim Kudurun diye bir arkadaşımız var. Havli Gangsta, Bruce Kaş Göz Göz. Eren Babı yirmi bir. Kay O. Rakibe koyu. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben çok iyi bir e-sporcu oyun olduğum için bakın direkt öldüm. Ne kadar iyi oynuyorum. Öl. Ölelim. Ölelim kanka. Ah, iki kişi gördüm. Haha! Sıcıcı. Bir tanesi burada. Ben side'e giriyorum. Koru beni, koru beni. Amogus. Amogus oldu bir tık. Jet kardeşim, gölgenin siyah olduğunu düşünüyorum ben. Kırmızı gölge oluyor mu? Re Jet şu an bana cevap vermiyor. Çünkü tildi. Ben de öyle düşünüyordum lan. Amogus midler hepsi.
Yedi saate
Tım.
Selam.
Easy. Sağlık olsun kardeşim, o da nazar boncuğu. Şimdi arkadaşlar karşı Raze'e yürüyeceğiz.
Çok güzel oynuyorum. Oğlum bunu alan hiç kimse yok mu? Ciddi olamazsın. Burada hiç kimse yok. B'deler hepsi. Çekilin. Biri size satışırsa. Şimdi bir tık sıçtık.
Gidelim kanka.
Gelsin kardeşim. Gir gir sen sayda. Gir sayda. Bir şey yapamaz o. La Spike nerede? Hı. Bura bura. Koru ki koru ki. Lan. Neredeler bunlar? Çok kötü oynuyorum. Salalım mı bu eli?
Ne?
Beyler salalım.
Neden?
Çok sıkıcı çünkü böyle. Az heyecanlı olak. Bak mesela şurada bir tane adam var. Öldü mesela o. Abi. İki adam saydım. Sage oradan gelirsen bir tık olabilir. <laughs> Hehe keriz. Bekleyin beyler. Aga ne yapıyorsun?
Pardon. Pardon yanlış.
Tamam, sıkıntı yok. Sal ki. Helal be. Öf. Kırmızı gölge. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, görüşürüz.